Evet arkadaşlar, toplamaya doyamadığımız çilek bahçemiz. Burada enine boyuna bahçe. Allah'ım olmayanlara da versin. Şöyle bir göstereyim. Bunlar sonradan kızıştı. Bayağı pek iştahlılar. Kaçıncıyı topluyoruz ama maşallah iyiler. Şimdi başlayayım bakalım bir toplayayım. Tasımı da getirdim. İki tarafta çileğimiz var. Bunlardan başlayayım. İşte bahçede köpek sesi, tavuk sesi ne uyanmak çok güzel bir şey. Sabah sabah körpecik ürünler. Arkadaşlar bu arada çileklerini böyle daha eski yapraklarını kopartıyorum. Çiçeklere güç versin. Şöyle. Yani yapraklarını da yenilesin. Bunları kopartıyorum. Bu e, naylonun altına iki hortum koyduk arkadaşlar. Damlama, sulama. Bir de tavuk gübresi koyduk. Tabii bunları sonbaharda ekiyoruz. Böyle bol bol verim alıyoruz sonra. Arkadaşlar sabah sabah böyle Trakya'nın tarlalarını bir çekeyim kısadan. Yani buğdaylar sarardı. Bu da bizim eriğimiz. Şöyle bu tarafta da denizimiz. Ama çok sis var o sabahleyin. Nem var. Arkadaşlar burada da çileklerimiz var. Bunları da toplamaya doyamadık bu sene. Bunlar daha çok yaptığı yerde. Şöyle şimdi bir de onları toplayayım. Bakalım.
Şöyle Hasan abi, Hasan Efendi de bahçenin öbür başında tur atıyor. Bahçeyi dolaşıyor. Evet arkadaşlar, çilek bakmak çok kolay. Meşakkatli bir iş değil. Dediğim gibi şöyle bu eski yaprakları mutlaka koparmamız gerekiyor. Gücü ne almasınlar. Gücü yeni, kökün gücü yeni yapraklara ve çiçeklere gitsin diye. Arkadaşlar benim tasımı doldu dolacak. Bu kadar yeter bugünlük. Diğerleri de gelene gidene kalsın. Bahçenin ziyaretçisi çok oluyor. Şöyle bol bol kızarmışlar. Allah'ım olmayanlara da versin. İşte dediğim gibi arkadaşlar, yapraklarını yedi veren çileğiniz varsa mutlaka yolun, koca yaz çilek yersiniz. Bol bol yersiniz inşallah. Ama yaprakları yolmazsanız böyle eski yaprakları kök yoruluyor. Besleyemiyor yeni yaprakları, yeni meyveleri. Allah'a emanet olun. Güzel günler sizin olsun. Hepimizin tabi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.